Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün biraz yoğun bir gün. eFootball PES 2021'den eFootball'a geçişte neler yaşanacak, ne olacak? Herkesin kafasında bazı soru işaretleri varken bu açıklamalardan sonra çok daha fazla soru işaretleri oldu. Aslında tamamıyla her şeyi apaçık bir şekilde anlatmıyorlar. Çünkü onlar da bir şeyler üzerinde çalışıyor. Konami'den bahsediyorum. Peki bugün Konami'ye sorulan 7 tane popüler soruya cevap vermişler. Belki bunlardan biri ya da birkaçı sizin de ilginizi çeker diye bunları burada paylaşmak istedim. Öncelikle ilk soruyla başlayalım. İlk soruda lansmanda hali hazırda bulunan 9 ekip, yani o 9 ilk başta olacak takımlardan bahsediyor. Dışında daha fazla ekip ne zaman kullanıma hazır olacak diye bir soru sormuşlar. Bu arada bu soruların hiçbiri büyük ihtimal Türk sormamıştır. Türkiye bir soru hakkı verdiğinde tek soracağı şey şu: kaç santim? Biz böyle şeyleri seviyoruz. O yüzden hemen cevaba bakalım. Yaklaşan sonbahar güncellemesinin bir parçası olarak daha birçok otantik takım eklenecek. Bunlar daha sonra yaratıcı ekibinizi oluşturmak için temel ekipler olarak kullanılabilir. Daha sonra kışın kullanıcıların mevcut tüm takımlarla match otantik keyfini çıkarabilecekleri başka bir, yani ilk etapta 9 tane takım olacak, bunu biliyoruz. Tekrar düşmüyorum ama belki videomuza ilk defa şahit olanlar olabilir. Daha sonra otantik dediği farklı takımlar ve My Club dediğimiz kısım devreye girecek. İlk etapta tabii ki şöyle bir sıkıntı var Konami için. Şimdi FIFA'da böyle bir şey yok. FIFA ile aralarında çok aman aman fark olmuyor oyun. Genelde artık son 2-3 yıldır sanırım PES daha önce çıkarıyor ama hazır olmayacak bir oyun çıkaracak ve özellikle FIFA tamamıyla yakın sürede bir hazır oyun temin ederse bu 9 takımla oynamak kimsenin hoşuna gitmeyeceği için büyük ihtimal çok büyük bir kayıp olacaktır Konami için ve oyuncu kaybından bahsediyorum. Hadi gelin basalım. İkinci sorumuza bakacağız arkadaşlar ve ikinci sorumuz da bu şekilde. Düzenleme modu var mı? Düzenleme modu da şu, biliyorsunuz offline kısımda, daha doğrusu online'da da kullanabiliriz ama rakibe görünmeyen bir takımınıza forma yapma durumu var. Bu gördüğünüz formada mesela benim kendi yaptığım forma, zaten biliyorsunuzdur. O formaları takıma entegre edebileceğimiz düzenle kısmı var. Aynı zamanda yama yapabileceğimiz kısımda düzenleme kısmı. Aynı zamanda istediğiniz bir oyuncunun boy ölçülerini, kilosunu ya da şut gücünü işte vesaire ayarlayabileceğiniz kısımda düzenleme kısmı. Herhangi bir oyuncuyu, örnek veriyorum ki Belhanda Adana Demirspor'a gitti ama oyunda hala güncel değil ama siz onu offline olarak onu transferle Adana Demirspor'a katabiliyorsunuz. Bunların hepsi düzenleme kısmından yapılıyor. Bu da güzel bir soru, düzenleme modu var mı diye. Lansmandan sonra konsollar ve PC'ler için ücretsiz bir güncelleme olarak düzenleme modu işlevini eklemeyi planlıyoruz. Daha fazla ayrıntı için gelecekteki duyuruları yapın diyor. Yani mobilde hala bu yok. Herhangi bir düzenleme vesaire olduğu görünmüyor mobil için ama diğer platformlarda var.
Diğer platform dediğimde Xbox'ta da göstermiyor. Master League eFootball'a ne zaman eklenecek? Biliyorsunuz ki oyun bir ücretsiz bir sürüm olarak çıkacak ama 9 takımdan ibaret bir şeyden bahsediyorlar ilk etapta. Daha sonra Master League olacak mı? Her zaman bir kısmın tamamıyla oynadığı ana lig o yani. Millet online oynamak zorunda değil. Master League gibi çevrim dışı modlar gelecekte ek indirilebilir içerik olarak sunulacakmış. Daha fazla ayrıntı için bekle kardeş diyor. Ama Master League tabii ki de olacaktır ama Master League net söyleyeyim hiçbir gelişme olmadan olacaktır. Çünkü Konami para kazanmadığı hiçbir şeye bir yatırım ya da bir orada bir çaba göstergesine girmiyor arkadaşlar. Bir başka soru hemen bakalım. İşte bu çok bak gerçekten soranlar çok iyi. O yüzden Türk değildir soranlar. Konsol oyununun kalitesi mobil oyunların kalitesine düşürülecek mi? Çünkü şimdi kardeşim adam konsolda 5'te oynuyor ve mobille birlikte karşılaşacak. O zaman ne olacak? Mobildeki adam konsoldaki güce çıkamaz. Ne olacak? eFootball herkesin eğlenebileceği bir platform olmayı hedefliyor. Sen şimdi ama gücü düşürürsen konsoldaki adam eğlenmez. Haberin olsun Konami. Oyun desteklenen bir cihazın donanım özelliklerinden tam olarak yararlanacaktır diyor. Yani vaat ettiği şey şu. Sen PlayStation 5'ten oynuyorsan o görüntüyü sana vaat ediyor ama mobilden oynayan da en yüksek maksimum ne mobilde alabiliyorsa onu alabiliyor. Bunu vaat ediyor. Şu anda yazılan bu. Yeni nesil oyun konsollarında ve yüksek performanslı oyun bilgisayarlarında daha kaliteli oyun oynanmanın keyfini çıkarabilirler. Bu arada bir hafta öncesinde bir açıklama gelmişti. Konami bir açıklama yaptı. Bilmiyorum artık Sony ile bir böyle bir anlaşma mı oldu, ne oldu? Çünkü biliyorsunuz ki adam PlayStation 4'ten oynayabiliyor. PlayStation 5 niye alsın ki sadece PES oynayacaksa? Ama dedi ki Konami PlayStation 5'ten oynayanlar için görüntü kalitesini çok daha kaliteli yapacağız. Yani 5 oynadığınızı hissedeceksiniz diye bir açıklama yaptı. O yüzden 5'te oynayacağınız oyunla 4'te oynayacağınız oyunun kalitesi bir olmayacak eFootball'da, söylenen bu. Hemen basıyoruz tekrardan bir başka soruya geçelim. Bu da güzel bir soru. Yeni nesil grafikler mobil kullanıcılara karşı oynamak için düşürülecek mi? Aslında birazcık laciverti gibi bir soru ama evet, grafik düşürülecek mi? Önemli olan aslında soru bu. İlk sorulması gereken bu. Mobil istediği performansı alacak ama konsoldaki adam bunu alacak mı? Şimdi niye takılıyorum buna? Kardeşim işte konsola 8.000 lira para verdik. Şimdi mobilden adam ücretsiz oynayan adamla konsolda 8.000 lira vermiş olan adam eğer aynı kaliteyi oynayacaksa yemin ederim FIFA'ya geçerim. Yani hiç umurumda olmaz yani. Çünkü 8.000 konsola bir tarafta veren biri var. Ki daha kara borsadan daha pahalıya alan da vardı. Bir taraftan da oyun ücretsiz oynayacak adam var. Tamam sen onu yine oynat ama benim konsoldaki güçlerimi ver. Çünkü FIFA inanılmaz gerçekçi geliyor. Fragmanlarını görmüşsünüzdür. O yüzden hani FIFA ile aşık atabilmesi için bana da güçlü bir performans vermesi gerekiyor.
Şöyle yapılmış, soruda şu var cevapta. Bazı stadyum ekranlarının mobil versiyonunun özelliklerine uyması için basitleştirilmesi gibi grafiksel ayarlamalar yapacağız. Ancak konsollar ve PC'deki yeni nesil grafikler düşürülmeyecek. Yani diyor ki adam, oyun içindeki olayda seni ben tatmin edeceğim konsol kullanıcısı ya da güzel bir bilgisayardan oynuyorsan. Ama o seyirci efektleri hani bazen böyle NBA 2K'da çok var mesela o. Adam mısırı böyle sallıyor. Mısır'daki o dökülen mısırları gösteriyor falan. Onları kısacaklarmış. İşte ne bileyim yan tabelalar bilmem ne falan filan. Onları kısacaklar ama oyun içi oynanışta herhangi bir sıkıntı olmayacak diyor. Bakalım. Sanırım son bir tane daha soru var. 7. sorum bu. 2 soru var. Platformlar arası eşleşmeyi kapatabilir veya filtreleyebilir miyiz? Çok önemli bir soru. Herkesin merak ettiği bir soru. Bölgeye ve platforma göre eşleştirme için birden fazla filtre eklemeyi planlıyoruz. Şimdi adam konsoldan oynuyor ve yani konsolla eşleşmek ister. Ya da PC'de mesela çok fazla hileci var. Tabii bilgisayar üzerinden hile yapmak daha kolay. Ben mesela PC'de bir hileciye denk gelme ihtimalim yüksek diye örnek veriyorum. Ben dostluk maçında evet sevdiğim bir adamla PC'de oynarım dostluk maçını ama bir maç normal MyClub maçı yapacaksam eşleşmek istemem. Ya da ne bileyim mobildeki adam oyuncuların çok daha kolay fullleyebildiği için haksızlık olur diye düşünüyorum. Misal mobilde eşleşmek istemem. Ya da mobilci adam der ki kardeşim ben daha kol takamadım. Ben elimle oynamaya çalışıyorum. Adam konsolda DualShock'la yapıştıracak bana. Ben istemiyorum kardeşim der. O yüzden bu seçme hakkını, seçme ve seçilme hakkı her zaman olmalı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve son sorumuza geliyoruz. Son soruda da cihazlar arasında çapraz oynama ile çevrim içi bağlantı kalitesi nasıl etkilenecek? Şimdi buna şey demez. Ya valla biz de bir boka girdik ama hani biz de çözemeyeceğiz bu işi ama bir bakalım diyemeyecektir tabii ki. O yüzden olumlu konuşuyor Konami. Dikkatlice ele alacağız diyor. Ele alacaksın. Bir şeyleri alacaksın belli. Ve bağlantılardaki ve cihaz özelliklerindeki farklılığın iletişim kalitesini etkilememesi için yapacağız. Rahat iletişim kurabilen oyuncular arasındaki maçlara öncelik vermek gibi eşleştirme seçenekleri geliştirmeyi planlıyoruz. Zaten bu yıl ve geçtiğimiz yılda olan bir şey. İşte 3 diş bağlantı bilmem ne ama kardeşim ben 3 diş bağlantı seçiyorum. Adamla bok gibi oynuyorum oynuyor. Bok gibi bir bağlantıyla oynuyorum. Şimdi sen bunu nasıl şey yapacaksın? Ama yaparsa da örnek veriyorum bu yıl hatta şeyde 5 dişe kadar çıkarmışlardı. Büyük ihtimal eğer sorunsuz oynamak isteyenler o 5 dişi bulana kadar ya da güçlü bağlantı isteden bunu değiştirebilecekler ki değiştirmeleri de gerekiyor. Net bir şey söyleyeyim.
Son güncellemeler özellikle mobildeki ikon kartların maalesef ki olmayacak olması, ben oyunda bayağı bir yara alacağını düşünüyorum Konami'nin. Özellikle oyunun 30'unda girecek oyunda sadece 9 tane model takımın olması ve MyClub vesaire ile ilgili herhangi bir bilgi almamız ve oyunun ilk girdiği an 30'unda ki böyle söyleniyor. MyClub dışında ana liginde olmaması, bunlar çok fazla takipçi kaybettirecek, oyuncu kaybettirecek aslında özellikler. Yani ayın 30'unda değil, önümüzdeki ayın 30'unda çıkarıp tam bir oyun çıkarmak bana göre çok daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum çünkü bütün sunduğu, vaat ettiği özellikler çok önemli özellikler. Bütün platformlar arası ben bugüne kadar oynanabilitesi bir oyunun yok diye biliyorum. Yani çok meşhur oyunlara bakıyorum. Fortnite dediğin oyun ya da ne bileyim PUBG dediğin oyun. Evet bilgisayar oynuyor, konsol oynuyor ama kalkıp bir de telefondan PUBG ile bilgisayarda oynayan PUBG birlikte eşleşemiyor. Bunun sunduğu çok çok büyük bir şey. Olur mu olmaz mı? Ben olmama ihtimalinin, yani hüsran olma ihtimalinin daha fazla olacağını düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Sizin sormak istediğiniz sorular ne? Kaç santim dışında yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.